Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizle birlikte harika bir dersimizle beraberiz. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Bu akşam Türkçe dersi işleyeceğiz. Bugünkü Türkçe dersimiz altıncı sınıflar için kelime kökü dersi arkadaşlar. Ee, birazdan konu anlatımına geçeceğiz. Şöyle sadece bir sayfalık bir konu. Çünkü aşırı basit bir konu ve çok kısa bir konu. Hemen anlayıp şak şak yap, yapacağınızı, yani yapabileceğinizi düşünüyorum. Çok basit bir konu. Şimdi bir tane de kağıt örnek işte vermem lazım. Bir saniye. Bir tane de kağıt alalım şuradan. Şimdi yavaştan başlayalım. Artık elli abonenin üstüne çıkınca canlı yayında yaparız. Evet, şimdi arkadaşlar önüme boş bir kağıt aldım. Şimdi sürekli kök, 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 kelime kökü de kelime kökü, kelime kökü de kelime kökü. Herkes, hepimiz duyuyoruz hayatımızın içinde kesin, değil mi? Peki bu kök ne? Arkadaşlar kelime kökü, hatta yazalım da aklınızda kalsın. Türkçe dersinde, Türkçe dersinde bir kelimenin kökü o kelimenin anlamıyla ilişkili en küçük parçasını denir. Evet, şimdi bu tanımı aklımızda tutacağız. Bu tanımı bilebilirsek her şeyi, bütün kökleri yaparız arkadaşlar. Şimdi mesela atıyorum, balıkçı kelimesinin kökünü bulalım. B olmaz. En küçük anlamlı parçayı bulacağım bu arada. Kelimenin anlamıyla, yani balıkçının kelimesinin anlamıyla ilişkili olacak bu. B olur mu? Hayır, olmaz. Ba olur mu? Olmaz. Bal, balıkla bir alakası yok. Anlamlı da değil ayrıca. Yani anlamlı ancak balık kelimesi, balıkçı kelimesiyle bir alakası yok. Balı yine bir şey yok. Ama balık, balık ne oldu? Balık. Bu kelimenin kökü o zaman balık. O zaman artı çığ oluyor değil mi? Çığ eşittir ek diyeceğim. Yani yapım eki, çekim eki var. Onları daha sonra başka bir dersimizde değineceğiz. Evet. Şimdi mesela neyin anlamını bulalım, neyin kökünü bulalım? Ee, otomobil kelimesinin kökünü bulalım mesela. Otomobil Şimdi Türkçe'de oto diye bir kelime var mı? Hayır, yok. Bir kereden onu eledim. O yok zaten. T yok. Ot yok. Oto yok. Otom yok. Otomo yok. Otomobil. Otomobil yok. Otomobil yok. Otomobil. Demek ki bu kelimenin kökü direkt otomobil. Otomobil. Bakacaksınız öyle şıp diye anlayacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde bazen değişiklikler olabiliyor. Ee, bir kelimenin kökü aynı zamanda o kelimenin de kendisi olabiliyor. Otomobil kelimesi gibi. Şimdi şuradaki konu anlatımlarımıza ve örneklerimize bir değinelim. Şimdi şunu rahat olması için ben de zımbayı çıkartmak istiyorum. Evet, zımbadan ayırdım. Evet. Şimdi devam edelim. Oy. Evet. Burada da yine bahsetmiş. Kök bir kelimenin o kelime ile ilişkili en küçük formudur. Balıkçı kelimesini inceleyerek kelimenin kökünü bulalım. Balıkçı kelimesini burada örnek vermiş. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Bal olamaz. Balık, balıkçı ile ilişkilidir. Kelimenin kökü balıktır. Bu şekilde yapacağız. Evet, şimdi de aşağıda verilen kelimelerin köklerini bulunuz demiş. Hadi gelin bu kelimelerin köklerini bulalım. Arkadaşlar ben yine şu şekilde kamerayı e, şuraya koymak istiyorum. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Şu şekilde koyalım. Ama şimdi benim bir de şuradan bunu şimdi ortalamam lazım yine. Bir saniye. Evet, şimdi gözüküyor ki zaten ben kelimeleri söyleyeceğim. Hatta ben de şöyle yakınlaşayım. Şöyle siz dik görün. Evet arkadaşlar, şimdi burada simitçi kelimesi verilmiş. Simitçi kelimesinin kökünü hadi gelin bulalım. Hmm, S olabilir mi? Hayır. C olabilir mi? Hayır. Sim olabilir mi? Anlamlı kelime ancak simitçi kelimesiyle bir alakası yok. Simi olabilir mi? Olmaz. Ama simit, simit olabilir değil mi? O zaman bunun köküne ben ne diyeceğim? Simit diyeceğim, öyle değil mi? Daha sonra müşteri kelimesinin köküne bakalım. Müşteri, müşteri kelimesinin kökü ne bakalım? M olmaz. Mü olmaz. Müş olmaz. Müşt olmaz zaten. Müşte olmaz. Müşter olmaz. Müşteri. Evet, müşteri. Az önceki gibi değişik bir durum oldu. O zaman bu kelimenin de kökü müşteri. Kusura bakmayın arkadaşlar. Anneannemler falan odama giriyor arası. Lütfen çok affedersiniz.
Araba, A olmaz, ara olmaz, ar olmaz, Arap olmaz, araba. Evet, bunun da kökü yine araba. Kitap kelimesinin kökü ki olabilir mi olmaz, ki olabilir mi olmaz, kit olabilir mi olmaz, kita olabilir mi olmaz, kitap. Bunun da kökü kitap. Evet. Yayınımız bu kadarcıktı arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, yorumlara like atmayı unutmayınız. Hoşça kalınız. İyi akşamlar herkese. İyi günler diliyorum. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, videoyu paylaşmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Herkese iyi akşamlar.